الصلاة والسلام عليك. عليك يا
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Yürüyüş kararı sayılacak. Say!
Şehitler ölmez! Vatan ölmez! Şehitler ölmez! Vatan ölmez! Şehitler ölmez! Vatan ölmez! Şehitler ölmez! Vatan ölmez!
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış. Sağına yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sağına yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.
Şehit Asubay Turgay Karaman kardeşime. Sevgili kardeşim, merhaba. Nasılsın? İyi misin diye sormayacağım. İyi olduğunu, cennette olduğunu biliyor ve buna tüm kalbimle inanıyorum. Oradaki kardeşlerimize selam söyle. Beni soracak olursan, saçı, sakalı ağarmış eski bir savaşçı işte.
Yarım asrı bir adım geçmiş, bildiğin asker eskisi. 4 yıl önce bu vakitler emekli oldum. Bordo beremi, silahımı, bıçağımı ve şanlı üniformamı hatıralarımın arasına kaldırdım. Şimdilerde hem çalışıyor hem de yarım kalan şiirlerimi tamamlamaya, eksik kalan kitaplarımı okumaya, anlayacağın, ertelediğim ne varsa naçizane. Değerli kardeşim, can dostum, devre arkadaşım, mektubumu yazarken duyduğum derin hüznü anlıyorsundur. Biliyorsun, yazmak itiraf, itirafsa cesaret gerektirir. Bugün şehadetinin 25. yılına giriyoruz. Aziz dostum, 24 yıl önce bugün atanın yolunda yürüyen, yüreği imanla dolu, içindeki insan sevgisini kaybetmemiş, yiğit savaşçıların yükselebileceği en yüce makama ulaştın. Gönül isterdi ki yine seninle birlikte omuz omuza yürüyelim, gerektiğinde dağılalım, dağıtalım ve yine birbirimizi toplayalım. Ama yoksun, gittin işte. Bilesin ki eylemlerin, söylemlerin, mertliğin ve dostluğun hep benimle beraberdir. Bundan yaklaşık 30 yıl önceydi. İkimiz de gençtik. Yağmura, doluya, kara ve zaman zaman güneşe sığınan ümitlerimiz vardı. Ümitlerimizin ardından sevdalara gönül bağlardık. Sevdamız vatan, umudumuz silah ama ışığımız hep kitaplarımızdı. Koşardık ardından çağlayanların, göğüs gererdik sele, kafa tutardık zamana. Şairler gibiydik er meydanında, destanlar yazıyorduk küçük bedenlerimize sığmayan kocaman yüreklerimizle. Çiçeklerle gülerdik ve bayrağımız dalgalandıkça mutlu olurduk. Bordo beremizi takıp havalı havalı yürürdük beraber. Bizim yaşımızdaki çocuklar ideallerinin peşinde koşarken biz ülkemizin derdine düşmüş, Azrail'e mesaiye başlamıştık bile. Acılarla tanışmamıştık henüz.
Şehidim rahat uyu, biz bekleriz vatanı. Bu millet affeder mi sana kurşun atanı? Bu millet affeder mi sana kurşun atanı? Can verdin bayrağın tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.
Sorumluluklarımız bizi kısa zamanda büyüttü. Acılarımız da bizimle beraber büyüdü. Önce anneni toprağa teslim ettin. Kolsuz, kanatsız kalmıştı. Her yüzüne baktığımda yüreğinin nasıl acıdığını görebiliyordum. Perişan halini görmeyi yüreğim kaldırmazdı. Gizli gizli senin yerine ağladığım, dua ettiğim çok olmuştu. Can dostum, Kaşif Kozinoğlu hocamızı, Ahmet Konuksever'i, İsmail Demircan'ı, Harun Cihan'ı ve Ömer Halis Demir'i, öğretmen, asker, polis, korucu, nice kahramanı biliyorsun. Kardeşim Menşure'yi de. Yaradan senden sonra onları da çekip aldı aramızdan. Seni mutlu eder diye yazıyorum. Geride bıraktığın canlarla görüşüyoruz. Yeğenlerimiz Deren ve Tan kocaman oldular. Tan seni andırıyor. Sevgili Özden kardeşim güzel bir sürpriz yaptı. Ailecek bize geldiler. Özden'le çocuklarla nasıl sarıldığımızı görmeliydin. Kıskanma sakın. Senin yerine de o sarılmalarım. İtiraf edeyim. Ağlamamak için kendimi zor tuttum. Allah onlara sağlık, uzun ömürler versin. Kardeşim, bu sene senin Fener'in durumu iyi. Moralini bozma sakın. Benim Trabzon daha iyi. Haftaya maçımız var. Hak eden kazansın.
Seninle biz aynı maneviyatta yoğrulmuş, aynı cenderelerden geçmiş iki can arkadaş olarak yürüdük hayata. Aynı acıları, aynı sevinçleri paylaştık zaman zaman. Sevinçler fışkırırdı sesimizden türkü söylerken. Hatırlarsın elbet, seninle Ağustos 95'te ayrılmıştı yollarımız. Sen İstanbul'a, ben Hakkari'ye. Son görüştüğümüz ise birkaç saat sohbetin ardından yine vedalaştık. Sen Hakkari'ye, ben Bingöl'e. Ne zaman seninle bir araya gelsek hep eski günleri yad ederdik, eski sevdalarımızdan konuşurduk. Hatırlar mısın? Sevgili dostum, soysuzun mekan tuttuğu dağlarda, ölümü hiçe sayarak pınar başlarında kumanya yiyerek sosyalleştiğimiz günleri, o günlerde çocuk yaşımıza bakmaksızın vatan için verdiğimiz onurlu ve bir o kadar da yürekli mücadeleyi, destansı dostluğumuzu, kardeşliğimizi. Bir gün kısmet olur da yolum düşerse oralara, o dağlara, sarp kayalara, pınar başlarına bakıp bakıp ikimiz içinde önce gülüp sonra sonra ağlayacağım. Hakkari'den Bingöl'e gelen şehadet haberin hepimizi dağıtmıştı. Ağlayamadım. Gözyaşlarım kan olup içime aktı. Nefesim daraldı, soluksuz kaldım. Böyle bir insan ölemez. Öyle kolay kolay gidemez dedim. Fakat aklım başıma geldiğinde bu kirli dünyanın seni hak etmediğini düşündüm. Allah Celle Celaluhu senin gibi güzel bir insanı dünyanın insafsızlığına bırakmayacak, her gerçek askerin hayal ettiği şekilde yanına alacaktı elbet. Nurlar içinde yat kardeşim, mekanın cennet olsun. Seni ve dostluğunu çok özlüyorum. Uzaklarda olsan da kardeşliğini her an hissediyorum. Seni ve dostluğunu asla ve asla unutmayacağım. Kardeşliğinle içimi ısıttığın için, en umutsuz anlarımda bana umut ve cesaret verdiğin için, gerçek dostluğun duygusunu tattırdığın için sana minnettarım. Sana, babana, annene ve menşureme, öğretmen, asker, polis ve korucu tüm şehitlerimize ve geçmişlerimize rahmetin kaynağından rahmet, geride bıraktıklarına sabır ve sağlık diliyorum.
Vatan bölünmez.
İsmail Yavuz.
Say!
Şehitler ölmez! Vatan ölmez! Şehitler ölmez! Vatan ölmez!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Melekler seni bekler hasretle gökyüzünde. Sen her şeye değersin milletinin gözünde. Sen her şeye değersin milletinin gözünde. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.
Şehit Piyade Asubay Kıdemli Üst Çavuş Turgay Karaman aziz hatırasına. Rabbim tüm şehadete eren kahramanların, şanlı Türk askerinin mekanlarını cennet eylesin. Ruhlarınız şad olsun. Haklarınızı helal edin şehidim. Allah Türk milletine zeval vermesin. Amin.